Fındıkvivor 26. günüyle yeniden karşınızdayız arkadaşlar. Bugün geç geldik. Hava sabah yağmurluydu. Evet, saat 11'e geliyordu. Geldik. Güzel bir yerde topluyoruz. Bugün burası bitmez ama yarın erken saatlerde bitirmeye niyetliyiz. Bugün 5 kişiyiz. Patron bizimle. Gördüğünüz gibi. Şimdilik ekstra bir durum söz konusu değil. Başka bir şey yok. O halde yine görüşürüz.
Silkeledim fındıkları kanki, hep kollarım yandı, bittik kanki cabbar. Toplasak da hiç de sonu gelmez, dayanabilirsen topla kanki cabbar.
Kanki, ha bu fındık bitsin, kedireceğim seni denize kanki, gel.
Güneşlenirken biz de hala fındık toplaruk be cabbar. Herkes plajlara kayıken biz de hala fındık toplaruk be cabbar. Bu ne derttur, bu nasıl fındıktır, dayanabilirsen dayan kanki cabbar. Arkanda fındıkları bırakma, boş hayal kurma, topla kanki cabbar. Herkes plajlara kayıken sen de hala fındık topla kanki cabbar. Herkes